Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'dayız. Messi ile birlikteyiz. Messi hoş geldin. Kimira Bobo. Hayırdır lan Kimira Bobo? Ayağını denk al bak. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz mükemmel olur. Pembe memme gibi bak. Adam mısın lan sen? Seni pis ederim bak.
Bak seni pis ederim ha.
Dolabımıza giriyoruz arkadaşlar. Bak dolabımı gösteriyorum ya. Mahremiyeti siz ailem olduğunuz için bir de böyle, böyle bu iyidir bak. Siyah ki başımızın üstünde yerim var hocam. En iyisi de buymuş ama ben bunu kullanacağım. Hadi bu ne? Burada bir cacık yok. Başka da ne? Sohbet ne oğlum? Kimse oğlum benim arkadaşım yok. Ne? Battle Royale dereceli Battle başlat gitsen. Evet geldik hocam. Selamünaleyküm beyler. Tavuk. Oğlum KFC gelmiş. Yemeğimi niye getirmiyorsunuz lan? Nereye atlıyoruz? Harita marita açıyordur. Havalı oluyordu bak. E-sporcu. Ya şimdi beyler liman şehrine atlasam orada beni bir deşerler. Orada bir girerler bana da. Şu vahşi atlarım ya ben vahşi maş. Messi daha hızlı git Messi. Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara. Nasıl görünüyoruz havadan? Oğlum havadan böyle yapınca ki lan millet aşağıda piknik yapmaya başladı. Şuraya inelim. Ronaldo orada mıdır acaba? Oğlum ben sana aç dedim mi lan? Bak Messi hemen herkesin kucağına atlıyor. Ha bak. Oo, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Tamam birini aldık da. Aa oğlum patlayıcı matlayıcı cart curt bir şey yok. Lan bana hemen I, Z, C, C. Haydi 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 haydi. Yıkın yıkın arkadaşlar, yıkın yıkın yıkın.
Yıkın arkadaşlar, yıkın arkadaşlar, yıkın, yıkın.
Bu mu? Bu ses bir yerden geliyor ama. Oo oğlum her şey buradaymış. Aa! Ben de yapacağım, ben de yapacağım, bekle. Kapıyı şeyi al. Oğlum siz beni ne sandınız lan? Şşş, tavuk muyuz oğlum biz sizin gibi? Oğlum aklınızı alırım. Oo dolu oğlum sonunda bana da bir vay be. Lan oğlum boşmuş içi, ben de Lan bunların yanından ben 50 kere geçmedim. Dur şeker aldık lan silah yerine dur. Şeker meker hayırdır lan baba. Burada da bir ses var, burada da bir ses var. Oğlum var ya ben harbi iş mi yapıyorum ya? Oğlum biz çok yanlış yerlere mi geldik biz? Oo bir ses daha. Koş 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 koş. Geliyorlar. Arkadaşlar bu tarafta. Ha oğlum motor var. Dur şunu alıyor. Ne bombası o? Ne bombası o? Bekle şunu aldım hocam. Oğlum bunlar bot ya. Bu kadar da değil kardeşim. Bunu kırınca bir şey mi oluyordu? Bunu kırınca bir şeyler oluyordu ha. Bana bunlarla gel be kardeşim. Patlama ama. Şimdi hocam Ankara Messi yapacağım da ben araba... Oo tren gelmiş, beni al beni al beni al beni al beni al beni al. Lütfen beni al lütfen. Nereye gidiyorsunuz? Komutanım. Ha?
Aa! Komutanım neredesiniz? Beyler. Biri geliyor, biri geliyor. Havada bir şeyler zıplıyor. Gel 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 gel. Bana bir şey yapma, bana bir şey yapma. Burada bir yerde gibi geliyor bana ama bu mermi, bu silahla olmaz, dur. Bekle, canımı hemen fullememem lazım. Fullememe, fullememe. Harikasın. Beklentim düşüktü yani. Ben yine bir şeyler yaptık hocam. Bu ne? Sen ne yapıyorsun? Lan yere git lan. Bu kadar sen mimarlık yap. Mimar Selim'e döndün de bir şey yaramadı yani. Yine de sen bilirsin. Şuraya saklanırım. Şu mağaraya girerim. Forest oynuyor sanki. Güzel hocam. Bir tık daha içeri doğru gidebilirim. Şöyle yapayım. O tarafa doğru ilerlerim ben. Burada bayağı bir savaş dönüyor. Şöyle sessizinden ilerleyeyim ben. Oltamız var mı? Hoppala baba sen nerelerden? Gel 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 komutanım gel. Bu sefer gel. Bak bu sefer komutanım gel. Bak pompalımızı alalım dur. Gel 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 baba gelsene, sen birinci mi olacağız lan yanlışlıkla? Götten baldan birinci. Oy! Destansi destan. Oğlum o tarafa göstereyim. He o tarafa gidecekmiş oğlum. Oğlum var ya harita bilgimizi. Oğlum top mu oynayamıyoruz mu lan? Dur hareket yapacağım bekle. Kimse geliyor mu? Şu an bir kişi beni izliyormuş. Oğlum bir beni izleme kardeş, sen delirirsin. Ankara Messi. Oo sesler duyuldu. Sesler duyuldu. O ne hocam? Katana matana var. Oğlum Shadow Fight mı oynuyoruz? Ben şurayı bir kırarım hocam. Destansı şeyimiz var. Hoppala Arabistan el Arabi. Sen burada benim arta kalmışlarımı mı alıyordun sen? He? Sen burada ne yapıyordun? Oo, bu neymiş lan? Dondurma. Alana koş Messi'ye bak sen. Sen nesin oğlum? Motorumuz vardı burada bizim. Hoppala yakıtımız. Çalsınlar gelmesinler. Yeterli hocam yeterli. Bokunu da çıkartma. Ses var mı ses? Yok. Devam. Ne oluyor oğlum? Manyak mısın abi? Selamünaleyküm abi. Abi sen Noel Baba Snob. Vay be mazlum. Ya oğlum kaç yaşına gelmişsin şurada kardan ama oynanır mı kardeşim? Git ya şu evine ekmek getir ya. Az önce bir ses mi geldi? Oo, şu çok gözüme çarptı hile gibi. Yani kumpas olabilir bana ama yine de ben gidip açacağım hocam. Yes sir. <laughs> Sen kimden kaçtığını zannediyorsun he? Kardeşim. Kardeşim ayağınızı denk alın la. Burada beklemedeyiz hocam. Her an götten bir mermi yiyebilir. Ankara Messi. Yıl 1979'du. Oo ne oluyor oğlum? Ne oluyor kardeşim? Hop. Ya kardeşim benimle uğraşmayın be oğlum. Korktum oğlum. Oğlum adam da uzun yoldan gelmiş lan. Belli ki böyle bir çiftçi. Şu araba çok ciyak duruyor. Tekerleklerini patlat. Su iç. Temiz mi lan bu su? Lan niye tekim lan? Çok yalnız hissettim. Ha sanki oyunu tek ben oynuyormuşum gibi. Herkes beni sevindirmek için her an kaseni çizebilirler. Bak burada. Bak bekle bekle bekle. Böyle bir. Çık kardeşim çık. Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Mermini değiştir, mermini değiştir. Çık artık korkak, korkak tavuk. Tavukovski. Mini kurt, mini kuş, mini kuş. Çıkacağım mı yoksa geleyim mi oraya? 4 saniye falan diyor. Neyse ilerleyelim abi. Hoppala. Köylü hocam. Çıkar mısın artık? O konu bana kaç kişi kaldı lan? 7 kişi mi kaldı lan? Nasıl 7 kişi kaldı? Oğlum daha yeni başladık. Oğlum siz de var ya harbi tavukmuş. Oy motoru kes. Şuradan geliyorum lan. Oğlum var ya milleti ghostlaya ghost. Ne oluyor lan? Ya oğlum benimle uğraşmayın diyorum. Oho. Buraya iki mimari eser yaptınız diye götünüz kalk. Bizim de yani Ayasofya'mız var bizim kardeşim. Fatih Sultan Mehmet zamanında boşuna mı aldı kardeşim? Hadi hadi hadi. Bekle. Oğlum benim şeyim yok lan. Haydi oğlum çok korkmaya başladım. Çok tırstım. Hayır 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 hayır. Oğlum benimle uğraşmayın lan. Uğraşmayın oğlum. Lan oğlum kendi götüm mü kalkıyor yoksa ben mi çok iyiyim yoksa onlar mı çok kötü? Oğlum bu silah ne kadar iyi? Oy. Hayır. Hadi. Hayır ne oldu oğlum? Kaç kişi kaldık? Kalkan şeyini bırakmasaydım ya. O ne lan? İnsan sandım oğlum. Aha. Vurdum birine. Sebo! Messi o neyin nesi? Messi the best. Messi en iyisi. Messi Goat oğlum. Ronaldo. Sü, sü. Oğlum ya. Oğlum her yere tükürdüm var ya. Az önce dağıttık hocam. Yani Ronaldo Messi ile birlikte dağıttık ama Messi sağ eyvallah lan. Gimira Vovo lan sana. Fortnite maziyi deneyelim bir de. Dereceli aç hocam. Derece az önce dereceli oynadık bu arada. Tekli gir baba. Tek kurt tek tabanca dayı. Oo beyler ben nasıl dans ediyorum oğlum? Ben dans etmek istiyorum. Hadi lan tüm tuşlara bas. Daha çok. Hocam şimdi nereye atlıyorum biliyor musun? Ya moruk şimdi haritayı ezbere bildiğim için ben nereye atlayacağım biliyor musun? Derbeder depolara atlarsak bize çatır çutur bak çatır çutur. O bir tık az bir atla lan. Abartma. Karşı benim beyler karışmayın. Sola gidin aşağı gidin sağ. Şu karşı camın içine bir girişim bir de çıkmayışım. Hemen kapıyı açtım hocam. Gördünüz mü? Girişi gördün mü? Üst kata çık. Birinden çabuk. Çabuk. Nerede? Oğlum. Heh. Gel baba. Gel. Nerede oğlum bu? Birileri var gibi ama inşallah götten yem. Aa burada. Tam burada olması lazım oğlum. Aa vallahi buldum. Aşağı düşme, aşağı düşme. Evet oğlum millet olarak çatışırken benim rahatlık. Karpuzumuz var mı? Kim lan bu? Kimse niye gelmiyor mu? Korktunuz mu lan benden? Ya tabii oyunun birincisi olunca şöyle yavaştan gidelim de. Aynen yavaştan. Ankara Messi girişi yapacağım oğlum. Ben kendi halimle takılıyorum lan. Vallahi bak. Oğlum büyük bir çatışma var orada. Ben siz çatışın lan.
Oğlum benimle uğraşma. Önüme çıkıyorsun ama. Yapma şöyle şeyler. Gülüm. Gülüm. Oğlum bu neymiş lan? Oğlum o ne? Her şey burada. Her şey burada. Bir daha gir lan. Bir daha gir. Messi. Bekle. Goat. Bak. Messi. Hadi hocam bak. Hadi hocam başlat artık. Savaş otobüsün kalkmasına. Otobüs neymiş ya böyle? Şimdi ben daha farklı bir yere atlayacağım. Derbeder depoları bir de atlanır mı? Derbeder depo. Sen gel lan bura. Kardeşim buraya inmeyin. Bura benim ama ya. Bura benim oğlum, benim. Yapacak bir şey yok. Aa buldum valla. Hah, hemen vurmam lazım bunları. Gel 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 gel. Ne oluyor lan? Aa! Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Haydi hocam. Hoppala cıppala. Le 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 le. Güzel. Bu sefer birinci olacağım bak. Bu sefer birinci olacağım. Buradaki yani üstümden mi bu ses geliyor? Üstümden geliyormuş. Tüm hayallerimi suya düşürdün. Oğlum var ya. Oo, Optimus Prime ne? Oha oğlum. Nereye götürüyorsun sen bunu? Vallahi billahi bir şey var. Biri arkamdan muah yapacak. Daha da üstü oğlum o tırmanma oyunu mu oynuyoruz ya? Vallahi çıktım lan oğlum ben. Örümcek adam. Fulle fulle oh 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 oh. Yarasın koçuma, yarasın Messi'me. Orada var ya derbeder depoda harbi bir derbederlik var. Bu arada kardeşim derbeder demişken aklıma harika bir espri geldi. Derbeder der Cristiano Ronaldo. Oğlum buranın niye buranın sessizlik acayip beni bir gerdi. Oğlum sen bu kardeşim sen bunu nasıl almamışsın? İyi ki de almamışsın. O konu bana ağır gelir açma Yasemen. Nerede geliyor lan bu ses? Aa orada. Hadi çık hadi hadi hadi. Sen istedin bunu. Hiçbir şey yaramadı. Kaçma lan. Kaçma gel. Nereye gitti lan? Oha. Oha. Ben onu almam lazım. Benim onu almam lazım. Ya! Öl lan, öldür lan, öldür lan onu. Bekle, öldürecek onu. Öldür lan. İşte bu be. Kardeşimsin lan sen. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aşağıdan da görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz yorum atın beyler. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.